Merhaba, bugün insanlık tarihinin en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerleri anlatacağım. Sümerler, yaklaşık M 4500 ila 1900 yılları arasında Mezopotamya'nın güneyinde yaşadı. Mezopotamya, günümüz Irak'ın bulunduğu bölgedir ve iki büyük nehir, Fırat ile Dicle arasında yer alır. Bu bereketli topraklarda Sümerler, dünyanın ilk şehir devletlerini kurdu. Sümerlerin en önemli buluşlarından biri yazıdır. M 3200 civarında çivi yazısını icat ettiler. Bu sayede düşüncelerini, ticaretlerini, yasalarını ve edebiyatlarını kaydetmeye başladılar. Yazı, insanlık tarihindeki en büyük devrimlerden biridir. Sümerler, büyük şehirler kurdular, Ur, Uruk, Lagaş gibi. Bu şehirlerde krallar yönetim sağladı, tapınaklar inşa edildi. Dini hayat çok önemliydi, çok tanrılı inanca sahiptiler. Gök tanrısı An, su tanrısı Enki, hava tanrısı Enlil en çok bilinen tanrılardır. Tarımda geliştiler, sulama kanalları yaparak kurak toprakları verimli hale getirdiler. İlk tekerleği onlar icat etti. Matematikte 60 tabanlı sistemi kullandılar, saat ve açı ölçümlerimiz bundan geliyor. Sümerler aynı zamanda edebiyatla da tanınırlar. Dünyanın ilk destanı sayılan Gılgamış Destanı onların eseridir. Bu destan, dostluk, ölüm ve insanlık üzerine evrensel temalar içerir. Sümer uygarlığı binlerce yıl sonra bile insanlığa temel katkılar sundu. Yazıyı, şehir hayatını, hukuk sistemini onlardan öğrendik. Mezopotamya'nın ardından gelen medeniyetlerin temellerini attılar. Sonuç olarak Sümerler insanlık tarihinin başlangıç noktalarından biridir. Onların buluşları ve mirası bugün bile hayatımızda etkisini sürdürüyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tarih videolarında görüşmek üzere.